Bir Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tablomuzdan ay adına göre toplama işlemini yapmayı göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi tablolarımız var ve bir tarih sütunumuz var. Tarih sütunu bildiğiniz işte 0101 Ocak, Şubat neyse tarihler. Burada da ay ismine göre bir tablo var. Acaba Ocak ayındaki toplam ne kadar? Önemli olan buradaki tarihi buradaki ay adı olarak çevirebilmek ve ona eşit olanları toplayabilmek. Bunu da yapabilmemizi sağlayacak fonksiyon topla çarpım sum product. Tabi aynı şekilde bunu da çevirebilmek için tarihe biliyorsunuz metne çevir AAA ay ismine çevirecek. O zaman birlikte formülümüzü yazalım. Topla çarpım, topla çarpım dedikten sonra toplanacak alanı belirtiyoruz. Burası belirttim. Ondan sonra sabit aşağı doğru çekeceğim kaymasın. Ondan sonra devam ediyorum. Bunu doğru yanlış mekanizması için kullanıyoruz. Topla çarpım içerisindeki tireyi metne çevir fonksiyonumu kullanıyorum. Arkadaşlar buradaki metne çevir ay tarihleri, buradaki rakamsal tarih alanını onu da sabitliyorum. 4 tuşu ile görmüş olduğunuz gibi AAA cinsinden yapacak. Küçük olması problem değil. Devam ediyorum. Eşittir buraya. Ondan sonra o kadar. Yani sabitlemeye gerek aşağı doğru kayacak zaten ve kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde her ayın toplamını istiyorsanız toplamları artırarak değiştiğini görebilirsiniz.